Merhaba, bu hafta burcunuzu neler bekliyor? Birlikte göz atalım istedim. Koçlar ve yükselen koçlar bu hafta ev ve iş sorumlulukları arasında gidip geliyorsunuz. Ee, bir taraftan ailevi sorumluluklarınız ve orada bir takım e, mücadeleleriniz var. Bir taraftan da iş yerinde, e, kariyer alanınızda sorumluluklarınız artmış olabilir. on dokuz Ocak'ta kararsız kaldığınız bir konuyla alakalı nihai bir karar verebilirsiniz. Özellikle ilişkiler konusunda. Ee, geçelim boğalara. Boğalar ve yükselen boğalar. Kardeşleriniz ve yakın çevrenizle ilişkilerde sorunlar yaşayabilirsiniz bu hafta. on dokuz Ocak'ta özellikle sağlık, sağlık alanına dikkat diyoruz. Mide problemleri olabilir. Ee, ve çalışma alanınızda da bir vedalaşma söz konusu olabilir. İkizler ve yükselen ikizler. Parasal konular alanınızda yeni düzenlemeler söz konusu sevgili ikizler. Yakın çevrenizle ilgili, kardeşlerinizle ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Ya da spiritüel alanda bir eğitime başlayabilirsiniz. Sizin için biraz şifalanma dönemi olarak görüyorum e, bu e, dönemi. on dokuz Ocak'ta bir iş teklifi alabilirsiniz diye düşünüyorum sevgili ikizler. Yengeç ve yükselen yengeç, kendinizle alakalı her konuda bir yenilik ve tamamlanma sürecinde olduğunuzu hatırlatalım. Ee, dış görünüşünüzden, imajınızdan, e, ikili ilişkilerde alacağınız kararlara kadar e, bir tamamlanma döneminden geçiyorsunuz. Sizin için de yine güzel bir eğitim ya da seyahat söz konusu olabilir. Efendim aslanlar ve yükselen aslanlar, bu hafta sağlık konuları ön plana çıkıyor sizin için. Mide, cilt, kemik, iskelet sistemi ile alakalı problemler olabilir. Ee, geçmişle yüzleşme, geçmiş hatalarınızla yüzleşme dönemi olabilir bu dönem sizin için. Ee, fazla geçmişe takılı kalmayın. Ee, siz çok zaten geçmişte yaşayan insanlar değilsiniz ama bu dönem böyle biraz bilinçaltınız e, geçmişe gidiyor. E, neler yaptı bir gözden geçiriyor. Hangi hataları yaptığınızı fazlaca sorguluyor olabilirsiniz. E, iş alanınızda da sorumluluklarınızın çok yoğun olduğu bir haftadasınız. Başaklar ve yükselen başaklar, sosyal çevrede bir takım çatışmalar söz konusu olabilir. Ee, bazı arkadaşlarınızla anlaşmazlıklarınız söz konusu olabilir. Size iyi gelmeyen bazı arkadaşlıklarla vedalaşabilirsiniz bu süreçte. Ee, özellikle bu dönemde sizin için e, kalbi boş olanlar için başlayan aşk ilişkileri ciddiyet içerir. Bunun da altını çizmek istiyorum. E, teraziler ve yükselen teraziler.
Bir taraftan kariyer alanında bir, bir şeylerle mücadele ediyorsunuz ama bu hafta artık kariyer alanından çok evdeki sorumluluklara yönelmeniz gereken bir e, haftadasınız. Özellikle ebeveynlerinizle alakalı ya da evinizle ilgili bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Anne sağlığı ön plana çıkabilir efendim. Ee, böyle sizin de hem kariyer hem evle alakalı gidip geldiğiniz, belki işi bırakıp eve yönelebileceğiniz, evdeki sorumluluklara yönelebileceğiniz bir dönem olabilir. Efendim akrepler ve yükselen akrepler. <clears throat> Seyahat planlarınız olabilir. Yakın çevreyle alakalı tatsız haberler alabilirsiniz. Özellikle kardeşlerinizin hayatında ya da yakın çevrenizdeki insanların hayatında e, bazı tatsız haberler olabilir. Siz de onlarla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Biraz daha desteğe ihtiyacı olabilir yakın çevrenizin. Yaylar ve yükselen yaylar, para kaynakları, parasal destekler söz konusu sizin için. Güzel bir hafta aslında. Bir borcun ödenmesi ya da bir alacağın geri gelmesi, alınması gibi durumlar söz konusu. Oğlak, yükselen oğlaklar, ikili ilişkilerde artık ya tamam ya da devam dönemi sizin için. Böyle bir hatta girdiniz. Ee, kardeşlerinizle ilgili yine güzel haberler alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Kovalar ve yükselen kovalar, parasal konularda siz de destekli e, burçlardan bir tanesisiniz. Diş kemik sağlığına ve cilt sağlığına dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Ayrıca iş alanınızda bir takım problemler çıkabilir. Siz de bu süreci yönetmek zorunda kalabilirsiniz. Bazı yanlış anlaşılmalar, bazı alınganlıklar söz konusu olabilir efendim. Ve balık ve yükselen balıklara gelelim. Balık ve yükselen balıklar şu an biraz güzel bir dönemden geçiyor. Her ne kadar Satürn'ü ağırlasanız da Venüs balıkta. O yüzden keyifli bir dönem olduğunu düşünüyorum sizin için. Ee, bu süreçte sizinle ilgili de sosyal çevrenizde e, alacağınız bazı haberler ya da bir e, hedefinizi, umudunuzu, bir isteğinizi gerçekleştirmek adına e, güzel haberler alabilirsiniz. Yani ciddi bir takım işlere e, girişebilirsiniz. Bunlarla ilgili bir fırsat, e, haberler söz konusu olabilir. Bir taraftan da beşinci evinizden bir Mars retrosu ağırlıyorsunuz. Çocuk sahibi olanlar için çocuk sağlığı ya da çocukların sorumluluklarıyla alakalı mücadeleli bir dönem olabilir bu dönem. Ee, onun dışında kalbi boşlar için efendim aşk ilişkilerinde birazcık e, agresyonu yüksek bir dönem olabilir. Ya da geçmişte tanıdığınız bir ex sevgiliniz, aşkınız ya da eski bir arkadaşınızla e, bir e, flört dönemine başlayabilirsiniz. Keyifli bir hafta olsun. Hoşça kalın.